Hamilelikten dolayı diyorlar anne. Vallahi bak, hormonlar falan böyle oluyormuş işte.
Ağız tadıyla bir gebelik yaşatmadılar ki.
Mucize bebek benim bebeğim zaten. Bu kadar belaya, bedduaya, kötülüğe inat. Tutundu sımsıkı. Bak. Bak bırakmıyor anasını, ne yapsın?
Ah şükür ya Rabbim, çok şükür.
Doğduktan sonra ağzına içindir o.
Civan.
Doğru düzgün özür bile dilemeden hemen gir bu kadının koynuna.
Ne yapayım ya ben daha? Ne istiyorsun? Ayağına mı kapanayım ben senin?
Haşa lan.
Haşa lan haşa. Olur mu öyle şey? İncilerin dökülür.
Yavrum bak kardeşin iki canlı.
Biz onun iki cansız halini de biliyoruz babaanne. Kimse bana laf anlatmasın.
Lan sana diyeceğim ki şimdi bu kadının hiç elini öptün mü, hiç beni affet dedin mi? Ama biz kimiz ki?
Burada bir tane köşk gelini var. Biz de onun evindeki sığıntılarız.
Bana bak Civan, bana bak! Beğenmiyorsan yallah cezaevi kapısına hadi.
Lan siz ikiniz de aynı lan. Biriniz para için her yapar, öbürü ne alt için ne yaptı belli değil.
Sen beni o çiyanla bir tutamazsın.
Hadi lan oradan. Sizin gibi abla olmaz olsun.
Bana bak Civan. Sen o hapisteki böceğe abla diyorsan bana abla demeyeceksin zaten.
Lan bundan sonra ne sana ne ona ikinize de abla diyenim ben tam.
Oğlum bak mağdur ama kardeşin değil mi? İcap ederse tarafını seçeceksin.
Tarafını seçecek tabii. Sen benim evimde kalıp benim köşkümde yaşayıp bir de o çıyanın tarafını mı seçeceksin Civan?
Tamam. Tamam.
Sen de bana bu lafları yutturuyorsun ya. Analık hakkı diye bana bu lafları yutturuyorsun ya. Sana hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum sana.
Kızım ama sen de biraz lafını tartarak konuş. Gururuyla oynuyorsun çocuğun.
Öyle mi? Öyle mi? Gururu varsa iyi düşünecek o zaman. Bu evde yaşayan herkes tarafını seçecek. Yapamadım! Ben çocuklarıma ana olamadım! Olamadım! Yapamadım! Ben çocuklarıma ana olamadım! Allah'ım affet!